Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ve salatu vesselamu ala seyyidina Muhammedin el emin ve ala alihi ve ashabi ecmaîn. Bugün 26 Mayıs 2023 Sivas'ta dün bizim Molla İzzettin'in yemin töreni var idi. Sivas Temeltepe'de askerdir. Hayırlısıyla onu da Şırnak Çukurca vermişler. Sağ olsun biz Ömer Faruk hocamızı ziyarete geldik. Allah razı olsun, Cuma namazını burada kıldık. Arifan Külliyesi'nde, Sivas merkezde. Şimdi yemek yerken anne ve babamın rivayet ettiği dedemden kalan bir hatırat. Onları anlatınca onlar da kayıt altına almak istediler. Ben de inşallah müsaadenizle anne babamın rivayet ettiği dedemden kalan o hatıratı inşallah size anlatacağım. Biz aslen Ağrı Kalender köyünde ikamet ediyoruz. Benim dedem rahmetli Molla Abdülhamit 100 yıla yakın yaşadı. 71'de vefat etti. Tam 50 yıl bizim Kalender köyünde imamlık yapıyordu. Dedem 1910 ile 1917 arasında Selanik'te, şu anda Yunanistan'ın eli altında bulunan Selanik'te askerlik yapmış. Tabii bu hatıratını annem ile babama anlatmış. Köylüler de biliyor, abilerim de biliyor. Şimdi bir gün Ağrı Valisi, garnizon komutanı, emniyet müdürü işte dedemin ziyaretine geliyorlar. Hani gazidir, gazilik beratı var. Ondan sonra belki bir ihtiyacı olur da bir maaş bağlayalım. Tabii dedemin evine geliyorlar. Dedem onlara epey sohbet ediyor, hasbuhal oluyorlar. Vali Bey'in bu maaş teklifine dedem şu tarihi cevabı veriyor. Diyor Sayın Valim, ben şu anda 20-30 tane koyun sahibiyim. 3-4 tane ineğim var. Bir çift öküzüm var. Elhamdülillah benim maddi durumum iyidir. Diyor kocaman Osmanlı İmparatorluğu'nda kala kala elimizde yorgan kadar bir ülkemiz kaldı. Ben de devletimden maaş alıp devletime yük olmak istemiyorum. Ben yaptığım o askerliği dini mübin ve vatanım için yapmışım. Bana vereceğiniz maaş bizim bir savaş uçağımızın kanadında benim bir vakfım, bir hayrım olsun. Allah mekanlarını cennet eylesin inşallah. Hatta dedemin Selanik'le ilgili, tabii bunu annem ile babam anlatıyordu, abilerim anlatıyordu. Ben hatırlamıyorum. Çünkü ben 2-3 yaşındayken dedem vefat etmiş. Diyordu Selanik'te bir Selanik'e hakim bir tepede diyor ben 100'e yakın minare saydım. O zaman İslam diyarı, İslam beldesi. Ama maalesef şu anda belki Selanik'te bilmiyorum yani mesela ayakta kalan minare var mı yok mu? İşte bu hatıratı ben anlatmak istedim. Sağ olsun, Allah razı olsun. Ömer Hocam da mahdumuna Zübeyir kardeşimize söyledi. Bizim bu dedemden kalan bu hatıratı inşallah yazacaklar. Allah onlardan razı olsun. Çok sağ olun, var olun. Ruhları şad olsun inşallah.